Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Kars Milletvekili İnan Akgün Alp'e aittir. Buyurun Sayın Alp.
Sayın milletvekilleri, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Müfredat Programı açıklayan Milli Eğitim Bakanlığı'nda ben de yirmi milyon euroluk bir usulsüzlük açıklıyorum. Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki mülteciler için mali yardım programı çerçevesinde ülkemize sağladığı altı milyar euro desteğin hangi alanda harcadığını Avrupa Birliği Sayıştayı açıklamıştır. Fon kapsamında kullanılan altı milyar euronun harcama detaylarına göre bir milyar eurosu eğitim alanında harcanmıştır. Avrupa Birliği Sayıştayı mülteci yardımlarının harcanması, harcanması konusundaki tespitleri şunlardır. Denetçiler diyor ki maliyetleri makul olup olmadığını değerlendiremedik. Farklı projeler arasında benzer maliyetleri karşılaştıramadık. Yararlanıcı başına proje maliyetlerini hesaplayamadık. Bu nedenle Avrupa Komisyonu'nun proje maliyetlerini değerlendirmesinde zayıflıklar oluştu diyor. Yani Türkçesiyle, AK Parti'nin kıymetli milletvekilleri, siz bunu daha iyi anlarsınız. Türkçesiyle diyor ki tebrik ederiz. Öyle ustasınız ki mülteci fonu kapsamında size verdiğimiz parayı nasıl harcadığınızı tespit bile edemedik diyor. Avrupa Birliği Sayıştayı, Avrupa Birliği Sayıştayı raporunda Milli Eğitim Bakanlığı'na da özel bir başlık açıyor. Sadece maliyetler değil, yatırımların etkisini de rapora konu ediyor ve şöyle diyor. Biz parayı verdik ama eğitim sektöründe mali yardım programının sağladığı finansmanın mülteci çocuklarının Türk eğitim sistemine entegrasyonu ve başarısı üzerindeki etkisini değerlendirmek mümkün olmadı. Okul inşaatlarının da yararlanıcılar üzerindeki etkisini değerlendiremedik. Bu durumun gerekçesini şöyle açıklıyor. Türk Milli Eğitim Bakanlığı tarafından sağlanan verilerdeki kısıtlamadan kaynaklandı. Bu tespitleri yapamamamızın sebebini de böyle açıklıyor. E adamlar şaşırmış tabii, ne bilsin. Veriyi bulamadık diyor. Ya adamlar ne bilsin burada devletin artık hesap vermediğini, tek adam rejiminde artık hesabın verilmediğini, verinin paylaşılamadığını ne bilsinler. Biz Biz burada, biz burada kendi Sayıştay'ımızın raporlarına bile bazen ulaşamıyoruz. Adamlar bunun farkında değil. Rapor eğitim projelerinde başka usulsüzlükler de olduğuna işaret ediyor. Bunların başında öğretmen sözleşmelerinin feshedilmesi ve projeler arasında boşluk olmamasına rağmen öğretmenlerin tekrar işe alınarak tazminat ödenmesini, üstelik bu durumunda Türkiye'deki iş kanununa aykırı olduğunu rapor ediyorlar. Sadece bu kaleme istinaden Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sekiz nokta dört milyon euronun geri ödenmesini talep ediyorlar. Tabii ki Milli Eğitim Bakanımız bu talebi henüz cevaplamıyor. Raporda usulsüz harcama toplamı toplam on dokuz nokta altı milyon euro olarak hesaplanıyor ve isyan ediyorlar. Diyorlar ki sadece eğitim alanında yapılan usulsüz harcamanın, yani bu on dokuz nokta altı milyon liranın nasıl geri alınacağını
Tamamlayın Sayın Alp.
Nasıl geri alabileceğimizi ya da alıp alamayacağımız henüz belli değil diyorlar. Adamlar saf tabii. Ne bilsinler bunlara elini verenin kolunu kaptırdığını. Bir de, bir de AK Parti'ye dört tavsiyede bulunuyorlar. Bu tavsiyeler çok komik geldi bana. Birinci tavsiye şu: maliyetlerin değerlendirilmesi ve izlenmesi iyileşmeli. Avrupa Birliği. E kardeşim, biz burada maliyet öğrenemiyoruz ki. Biz hiçbir şeyin maliyetini doğru düzgün hesaplamadığımızın bütçe yapıyoruz. Sene içinde bir ek bütçe daha yapmak zorunda kalıyoruz. Çünkü bu arkadaşlar maliyet hesabını doğru düzgün yapamıyorlar. İkinci tavsiye daha trajikomik. Türk makamlarında mülteciler ve ev sahibi topluluklara ilişkin eğitim konusunda veri toplanmalı. Bizde TÜİK var. Avrupa Birliği. Burada Tayyip Erdoğan'ı üzecek hiçbir veri paylaşılmıyor. Tavsiye, tavsiye, tavsiyelerin, tavsiyelerin üçüncüsü de şu: projelerin etkisini ölçemedik. Ya burada etki nasıl ölçülüyor biliyor musun? Ver yetki.
Selamlayın.
Dördüncü proje, dördüncü tavsiye de şu Sayın Vekilim. Bu projelerin sürdürülebilirliği güçlenmeli. Ya ne sürdürülebilirliği? Burada tek sürdürülebilir bir şey, sürdürülebilir bir şey var, o da yolsuzluk düzeni. yirmi iki yıldır sürdürülüyor gidiyor. Şimdi memleketin haline bak sayın milletvekilleri, öyle anlaşılıyor ki siz sadece bizim bütçeyi değil, Avrupa Birliği'nin Avrupa Birliği'nin verdiği bütçeyi de kontrol dışı harcıyorsunuz.
Sayın Alp, genel kurula hitap edin lütfen.
Allah sonunuzu hayretsin. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum.